Hepinize merhaba, ben Ayşe Kadaifçi. Bugün sizlerle kinoa köftesi tarifimi paylaşacağım. İçinde hiç un olmayan çok lezzetli bir köfte oluyor. Glutensiz olacak çünkü kinoa gluten barındırmıyor. İlk önce kinoayı pişireceğiz. Daha sonra yeşilliklerimizi hazırlayacağız. Hepsini bir araya getirip bir köfte formu oluşturacağız. Onu biraz buzdolabında yarım saat kadar dinlendireceğiz. Bir gece dinlendirirseniz çok daha güzel oluyorlar. Daha sonrasında da hem tavada hem de airfryer'da kızartacağım, pişireceğim onları. Bakalım hangisini daha çok seveceksiniz. Size de farkı göstermek istiyorum bugün. Burada beyaz kinoa kullanacağız. Kinoanın renkleri vardır. Beyaz, kırmızı ve siyah diye. Bu tarif için özellikle beyaz kinoayı kullanmanızı öneriyorum. Çünkü beyaz kinoanın diğer kinoalara göre nişasta oranı biraz daha fazladır içinde. Dolayısıyla da yapışma özelliği daha fazla vardır. Burada da dediğim gibi un kullanmadığımız için, un olmayan bir tarif olduğu için beyaz kinoayla daha başarılı olacaktır. Eğer hazırsak gelin hep birlikte tarife başlayalım. Tarife kinoayı pişirerek başlıyorum. Kinoayı pişirirken kapağını kapatmadan üstüne az su koyarak karıştırarak pişirin. 5 dakikada pişecek. Şimdi göreceksiniz. Bu kinoa tanelerini ben bir gece önceden suda beklettim ve ardından da 3-4 su yıkadım. Çünkü kinoanın dışındaki kabuk sebebiyle bu bir koku ve bir tat yapıyor, acılık veriyor. Bunun için de dediğim gibi yıkamak bunun çözümü. Ben de yıkadım. Şu an yıkanmış burada kinoalarım var. Tarifin altında tüm ölçülere ulaşabileceksiniz. Tencereme kinoamı aldım. Ocağımı yaktım. Ve üstüne biraz su ekleyeceğim. Çok eklemiyoruz. Ve karıştırarak pişireceğim. Evet, kinoalarım piştiler. Gördüğünüz gibi çok su eklemedim. Azıcık suda karıştırarak 5 dakika içinde pişiyorlar. Şimdi onları bu yan tarafa alıyorum demlenmesi için. Üstüne şimdi artık kapak kapatabilirim. Ve onlar burada demlenirken ben yeşilliklerimi hazırlayacağım. Ne yapacağım? Taze soğanları kıyacağım. İçine biraz kuru domates ekleyeceğim ve bunları azıcık zeytinyağında soteleyeceğim. Biraz da sarımsak ekleyeceğim.
Kuru domateslerimi, bunları ben kendim hazırlıyorum yazın. Domates salçalık soslarımı hazırlarken kabuk ve çekirdeklerinden oluşan kısmı ziyan etmiyorum ve sıfır atık mantığıyla kurutucuda bunları kurutuyorum. Bu şekilde de tariflerimde kışın kullanıyorum. Şimdi siz tabii ki bunu bulamayacaksınız. Kendiniz yaptığınız, sizde olan veya dışarıdan aldığınız kuru domatesle de bu tarifi yapabilirsiniz. Kuru domates olmasa da olur. Ben lezzet vermesi için kullanıyorum. Baby ıspanaklarım var. Onları doğrayacağım. Birazcık kaşar peyniri rendesi ekleyeceğim. Olmasa da olur. Ben lezzet katmak için ekliyorum. Süt ürünü tüketemiyorsanız koymayabilirsiniz. Zeytinyağımız olacak ve 2 yumurtayı çırpıp harcımıza ekleyeceğiz. Şimdi ben tarife başlıyorum. Siz de gelin hep birlikte devam edelim.
Evet, kinoa köfte harcım hazır. Bu tarifin olmazsa olmazı beyaz kinoa. Onun dışında yeşillikler dilediğiniz gibi sizin zevkinize göre kullanabilirsiniz. Kimyon ekleyebilirsiniz. Kimyon da çok yakışıyor. Ben bugün eklemedim. Şimdi bir kalıp yardımıyla şekil vereceğim onlara ve bu şekilde bir tepsinin üstünde dizeceğim onları. Yarım saat kadar buzdolabında bekleteceğim. Daha sonra da dediğim gibi iki şekilde bir tavada pişireceğim, bir de airfryer'de pişireceğim. Kaşar peyniri olmasa da olur. Olmazsa olmazını da söyledim. Çok lezzetli bir tarif oluyor. O zaman ben devam ediyorum. Tadımda görüşelim. Evet, airfryer'dan çıkan köftelerim de hazırlar. Şimdi onları diziyorum. İki türlü de sizin için pişirmiş oldum.
Ops, şurası. Ben ortasına sarımsaklı yoğurt hazırladım. Süt ürünü tüketemeyenler eğer istiyorlarsa ne ekleyebilirler? Kaju yoğurdu ekleyebilirler. Kajudan çok güzel yoğurt oluyor. Veya Hindistan cevizi yoğurdu ekleyebilirler. Bunları da böyle bu şekilde aldım. Sarımsaklı yoğurt dediğim gibi. Şimdi bu kinoa ile yaptığımız, içinde hiç un olmayan, yumurta ile bağladığımız. Bunu yumurtasız da deneyeceğim. Keten tohumuyla denemek istiyorum. O zaman da tarifi sizlerle paylaşacağım. Çok lezzetli bir köfte oluyor. Buradan kokuyu duymanızı istiyorum. Şimdi ben dayanamayıp tadıma geçiyorum. Şunlar soğuduğu için bunları alıyorum. Şöyle içine batırıyorum ve o an. Limonun üstünde. Çok lezzetli. Şöyle de hatta çekelim. Of. <laughs> Tarifimi beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.